Merhaba arkadaşlar. Yine kimyasal kanunlarla ilgili çalışma soruları çözümüne devam ediyoruz. Birinci soruya bakalım beraber. Yukarıdaki grafiklere göre aynı miktar X ile birleşen birinci bileşikteki Y miktarının ikinci bileşikteki Y miktarına oranı kaçtır? Hemen birinci bileşikte X diyelim. Şuraya Y diyelim. Evet, birinci bileşikte baktığımız zaman 14 gram X var. 30'dan 14'ü çıkarıyoruz. Çünkü bileşiğin kütlesi verilmiş burada. 30'dan 14'ü çıkarırsak 16 gram Y girmiş olur. Evet, ikinci bileşikte ise ikinci grafiğe bakıyoruz. Bu kez 48 gram Y verilmiş. Evet, 48 gram Y verilmiş. Hemen baktığımız zaman. Bileşiğin kütlesi 76 olduğu için 48'i çıkardığımızda 16'dan 8 çıktı 8, 6'dan 4 çıktı 2. 28 gramda demek ki X varmış diyoruz. Şimdi bize aynı miktar X ile birleşen dediğine göre, aynı miktar X ile birleşen dediği için hemen X'leri eşitliyoruz. Burayı 2 ile çarpıyoruz. Burayı 1 ile çarpıyoruz. Y'lerin oranını soruyor bana. 2 çarpı 16 bölü 1 çarpı 48. Buradan 16 ile 48 sadeleşir. 1 bölü 3 olur. Yani cevabımız 2 bölü 3'tür diyoruz. Buna göre doğru cevap B şıkkıdır. Evet. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. Hemen. Evet. Şöyle. Yine burada birinci grafikte bileşiğin kütlesiyle Y arasında, ikinci bileşikte, ikinci grafikte X ile Y arasında kütle ilişkisi verilmiş. Bu bileşiklerden birincinin formülü X2, Y3 ise ikinci bileşiğin formülü nedir diyor. Hemen şu iskeletimizi oluşturalım. Birinci bileşik diyoruz ve ikinci bileşik X, Y diyoruz. Formül diyoruz. Formül. Evet, birinci bileşiğe bakıyoruz. 16 gram Y, 20'den 16'yı çıkarıyoruz. 4 gram X. Formülü de X2, Y3 olarak veriliyor. İkinci grafiğe bakalım. İkinci bileşiğimize. X 9 gram, Y de 32 gram. İkinci bileşiğin formülünü bize soruyor. X, A, Y, B olsun diyoruz. Şimdi Birini sabitliyoruz. Örneğin y'leri sabitleyelim kolay olduğu için. Birinci bileşiği 2 ile çarpalım. İkinciyi 1 ile çarpalım. X'lerin oranını yazacağız. Burada da y'leri eşitlemek için hemen birinci bileşiği b ile çarpıyoruz. İkinci bileşiği de 3 ile çarpıyoruz. X'leri birbirine oranlayalım. 8 bölü 9, 2, 4, 8 bölü 9 diyoruz. Eşittir. 2B bölü 3A diyoruz. 3A. X'lerin oranı birbirine eşitliyoruz. Buradan 8 ile 2 sadeleşir, 4 kalır. 3 ile 9 sadeleşir, 3 kalır. Demek ki A yerine 3 yazacağız. B yerine de 4 yazacağız. Dolayısıyla bileşiğin formülü x3, y4 olarak bulmuş oluruz. Yani doğru cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Evet. Geldik üçüncü soruya arkadaşlar şimdi. Üçüncü soruda da kütlenin korunum kanununa göre, evet, kalsiyum artı klorla tepkimeye girerek kalsiyum klorür bileşiği elde ediliyor. Buna göre soruda verilen 15,2 gram kalsiyum altına yazıyoruz. Evet. Bir miktar klor, ona M diyelim. Klorun kütlesini bilmiyoruz. 42,18 gram kalsiyum klorür bileşiği oluşuyor. Buna göre tepkimede harcanan klorun kütlesi kaçtır diye soruyor. Şimdi kütlenin korunum kanununa göre harcananların toplam kütlesi oluşan maddenin toplam kütlesine eşit olmalıdır. Buradan M eşittir 42,18'den 15,2 gramı çıkarıyoruz. Çıkardığımızda 8, 9, 11'den 5 çıktı 6, 3 kaldı. 3'ten 1 çıktı 2. 26,98 gram klor harcanmış olur. Yani doğru cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Dördüncü soruya bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Yine bir kütlenin korunum kanununa göre bakır Cu artı oksijenle tepkimeye giriyor ve bakır 2 oksit bileşiği oluşuyor. Şimdi değerlerini altlarına yazalım. 2,24 gram bakır, 1,24 gram oksijenle tepkimeye giriyor.
Ama 0,68 gram oksijen tepkimeye girmeyen miktar olarak veriliyor. O zaman 0,68'i çıkarıyoruz. Ne kadar girdiğini buluyoruz. 6, 11'den 6 çıktı 5, 0. Demek ki 0,56 gram oksijen harcanmış olur. Evet, bize bileşiğin kütlesi kaç gramdır diye soruyor. O zaman 2,24 ile evet 0,56'yı topladığımızda kütlenin korunum kanununa göre 10, 7, 8, burada da 2. 2,80 gram bileşik elde edilmiş olur. Doğru cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Evet. Beşinci soruya bakalım şimdi arkadaşlar. Evet. Beşinci soru. Evet. A ve B maddelerinin reaksiyonundan C ve D maddeleri oluşmaktadır. Hemen denklemini kuralım. Evet. A artı B eşittir C artı D. Başlangıçta alınan A'nın miktarı kaç gramdır diye soruyor. Evet. Şimdi A başlangıçta kaç gram alınmış bilmiyoruz. M diyelim. Başlangıç kütlesine M. Ne kadarı kalıyor tepkimeye girmiyor? 10 gramı girmiyor. Ne kadarı girmiş oluyor? O zaman M eksi 10 gram girmiş oluyor. Peki. B'ye bakalım. 20 gram alınmış. Tamamı harcanmış. 20 yazıyoruz. C sıfırdan 18 gram oluşuyor. Evet. D de sıfırdan 42 gram oluşmuş oluyor. Şimdi kütlenin korunum kanununa göre girenlerin toplam kütlesi çıkanların toplam kütlesine ne olmalıdır? Eşit olmalıdır. Buradan işlemimizi yaptığımızda M artı 10 olur burası, eşittir 50 60 olur. Evet, M eşittir. 10'u eksi olarak geçirirsek 60'tan 10'u çıkardığımızda 50 gram olmuş olur. Demek ki A'nın başlangıçtaki değeri 50 gramdır diyoruz. Peki. Şimdi devam ediyoruz soru çözümlerine. Bir başka soruya bakıyoruz. 6. soruya. Evet. X, Y, Z 3 bileşiğindeki X, Y, Z atomlarının kütlece birleşme oranları 10, 3, 12 ile orantılı. Buna göre bileşiğin 75 gramında kaç gram Z vardır? Hemen baktığımızda 10 artı 3 artı 12 diyoruz. Eşittir. 13, 25 gram bileşik.
25 gram bileşikte kaç gram Z var? 12 gram Z olduğuna göre 75 gram bileşikte evet kaç gram Z vardır diyoruz. 3 katı bunun 75, evet 25'in 3 katı, 12'nin de 3 katını aldığımızda 36 gram Z vardır diyoruz. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Evet, 7. soruyla devam ediyoruz. Yine bir grafik verilmiş. Eşit kütlelerdeki X ve Y elementlerinin tepkimesinden XY bileşiği oluşmaktadır. Hemen denklemimizi yazalım. X artı Y eşittir XY. Tepkime süresince elementlerin kütlelerindeki değişimi yukarıdaki grafikte gösterilmiştir. Buna göre oluşan bileşikteki sabit oran kaçtır? Şimdi 12 gram X alınmış, tamamı harcanmış. O zaman 12 gram X'i yazıyoruz. Y de 12 gram fakat 9 gramı artmış kalmış. O zaman 3 gram harcanmış olur. 3 gram Y tepkimede harcanmış olur. Evet, bize kütle oranını soruyor bileşikteki. O zaman Mx bölü My oranı eşittir 12 bölü 3 diyoruz. Sadeleştirdiğimizde 4 bölü 1, o da 4 olarak bulmuş oluyoruz. Yani doğru cevabımız E şıkkıdır diyoruz. 8. soruya bakıyoruz arkadaşlar. 8. soru. Karbon ve hidrojen elementleri arasında bileşikleri oluşmaktadır. Eşit kütlelerde karbon ile birleşen hidrojenler arasındaki oran 16 bölü 15'tir. Buna göre N sayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi bileşikleri yazalım. Birinci bileşik C3H8. C5H8. İkinci bileşik C4HN. Eşit kütlede karbon dediği için karbonları eşitliyoruz şimdi. Karbonları ne yapıyoruz? Eşitliyoruz. Evet, burayı 4, burayı 5 ile çarpıyoruz. 20 de eşitlenir. Hidrojenleri oranlıyoruz. 4 kere 8, 32 bölü 5N eşittir. Eşittir 16 bölü 15 verilmiş. Evet, 16 ile 32 sadeleşir. Burada 2 kalır, burada 1. Evet, burada 15 ile 5 sadeleşir. Burada 3 kalır.
15'i 5'e böldüğümüzde 3. Buradan n eşittir. 2 kere 3 6. Demek ki doğru cevabımız B şıkkıdır diyoruz. 9. soruya bakıyoruz arkadaşlar. 9. soruya. Evet. Yine bir tablo verilmiş. Tabloda M bölü N oranı kaçtır diyor. Evet. Hemen beraber bakalım. Birini eşitleyelim. X'leri veya Y'leri. Biz önce X'leri eşitleyelim. 3 ile çarpalım birinci bileşiği. Burada da X'leri eşitlemek için 3 ile çarpıp Y'leri birbirine oranlayalım. 3M bölü N olur. Eşittir. 3 bölü 4 olur. 3 bölü 4. Buradan 3'ler sadeleşir. Burada 1 kalır. Demek ki M bölü N oranı eşittir 1 bölü 4'tür. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır diyoruz. 10. soruya bakıyoruz. Yine X2Y3 bileşiğinin kütlece birleşme oranı 7 bölü 3'tür. 21 gram X elementi ile en çok kaç gram bileşik elde edilir diyor. Hemen baktığımızda MX bölü MY oranı 7 bölü 3 olduğuna göre 10 gram bileşik elde edilmiş olur. 7, 3 daha 10. Evet. Bize kaç gram bileşik elde edilir diyor. X'i 21 gram yani 3 katına çıkarıyor. O zaman Y'yi de 3 katına çıkarıyoruz. 3K ile çarpıyoruz. 9 eder. Dolayısıyla kütlenin korunumuna göre 21, 9 daha 30 gram. Demek ki bileşik 30 gram olur. Doğru cevabımız B şıkkıdır. 11. soruya bakıyoruz hemen. Evet. Yine sabit oran XY bileşiğinde 7 bölü 2'dir diyor. Şimdi bunu yorumladığımızda 7 gram X, evet 7 gram X ile 2 gram Y tepkimeye girmiş, 9 gram bileşik elde edilmiş. Bizden 36 gram eşit kütlede alınıp 36 gram XY bileşiği elde ediliyor. Buna göre 4 kat olur bunun. Evet, 2'nin 4 katı 8 gram Y harcanmış olur. 4 katı 28 gram da X harcanmış olur. Bize evet elementlerden biri tükeniyor diyor. Artan element ve kütlesi kaç gramdır? Şimdi eşit kütlede dediği zaman büyük olan sayıyı eşit kabul ediyoruz. Yani 28'er gram alıyoruz. O zaman 28 gram, bunu da 28 gram aldığımızda 8 gram Y harcanır ve 20 gram Y artar diyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız Y'den 20 gram artması, B şıkkı doğru seçenek olur.
Evet, devam ediyoruz 12. soruyla. Yine katlı oranlar kanunu ile ilgili bir sorumuz var. Evet, X, Y element atomları birleşerek iki ayrı bileşik oluşturmaktadır. Aynı miktar X ile birleşen birinci bileşikteki Y'nin ikinci bileşikteki Y'ye oranı 4/3'tür. Birinci bileşiğin formülü X, Y2 ise ikinci bileşiğin formülü nedir diye soruyor. Evet. Şimdi birinci bileşiğimiz X, Y2 ise ikinci bileşiğe de X, A, Y, B olsun diyelim. Şimdi aynı miktar X dediğine göre X'leri eşitleyelim. Birinci bileşiği A ile çarpalım. İkinci bileşiği de 1 ile çarpalım. Ve Y'leri oranlayalım. 2A bölü B eşittir 4/3'müş. Dolayısıyla buradan 4 ile 2 sadeleşir. 2 kalır. A yerine 2, B yerine 3 yazacağız. Yani bileşiğin formülü X2, Y3 olur diyoruz. Doğru cevabımız D şıkkıdır. 13. soruya geçiyoruz arkadaşlar. Evet. C3H8 O2 ile tepkimeye girmiş. Karbondioksit ve su açığa çıkmış. Şimdi buna göre baktığımızda denklemi de denkleştirdiğimizde evet şu şekilde denkleştiriyoruz. Verilen kütleleri altlarına yazalım. Evet. 17,6 gram propan gazı, 64 gram O2 harcanıyor. 52,8 gram karbondioksit ve bir miktarda su elde ediliyor. Buna göre suyun kütlesi kaç gramdır? Kütlenin korunum kanununa göre harcananların toplam kütlesi oluşanların toplam kütlesine eşit olmalıdır diyoruz. Evet, 64, 74, 81,6 eder burası. 81,6 eşittir 52,8 artı M. M'i yalnız bıraktığımızda 81,6'dan 52,8'i çıkardığımızda 8, 10'dan 2 çıktı 8, 7'den 5 çıktı 2. 28,8 gram suyun kütlesini bulmuş oluyoruz. Doğru cevabımız A şıkkıdır diyoruz. 14. soruya bakalım. Evet. Yine bir grafik sorusu. Tepkimede oluşan suyun kütlesi kaç gramdır diyor. Önce girenleri bulalım. CH4, evet CH4 artı O2. Bunlar harcanmış. Oluşan karbondioksit ve su.
Buna göre baktığımızda önce denkleştirelim. Şuraya bir 2, bir de 2 buraya koyduk. Evet. Metana baktığımızda 3,2'nin tamamı harcanmış. Yazıyoruz. O2'nin 16 grammış. 3,2 gramı harcanmış. O zaman 16'dan 3,2'yi çıkarırsak 3,2'yi çıkardığımızda 8, 5'ten 3 çıktı 2, 1. 12,8 gramda O2 harcanmış olur. Karbondioksite bakıyoruz. 0 iken 8,8 gram oluşmuş. Suyu bilmiyoruz. M diyoruz veya X diyoruz. Evet. Şimdi kütlenin korunum kanununa göre harcananların toplam kütlesi oluşanların toplam kütlesine eşit olmalı diyoruz. Topladığımız zaman harcananları 10, evet, 3, 2 daha 5, 6 virgülle ayırdık. 1. 16 gram eder. 16'dan da 8,8'i çıkardığımızda suyun kütlesini bulmuş oluruz. 10'dan 8 çıktı 2, 15'ten 8 çıktı 7. Demek ki 7,2 gram su elde edilmiş olur. Doğru cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Evet, 15. soruya bakıyoruz arkadaşlar. Burada da yine bir sabit oran verilmiş. 7 bölü 20. Yani 7 gram X ile 20 gram Y tepkimeye girdiğinde 27 gram bileşik elde ediliyor. 54 gram elde etmek için, yani iki katını elde etmek için 40 gram Y harcanmış olur. İki katını aldığımızda 14 gram da X harcanmış olur. Eşit kütlelerde dediği için soruda büyük olan sayıyı eşit kabul edeceğiz. Yani 40'ar gram almamız gerekir. Evet, her ikisinden de. Şimdi 40'a 14 girdiğine göre, evet, 40'a 14 giriyor. Elimizde 40 gram var X'ten. O zaman 14'ü çıkarıyoruz. 10'dan 4 çıktı 6. Evet, 10'dan 4 çıktı 6. 3'ten 1 çıktı 2. Demek ki 26 gram X ne yapar diyoruz? Artar diyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkıdır diyebiliriz. 16. soruya bakıyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki verilen bileşik çiftlerinden hangileri katlı oranlar yasasına uyar? Birincide 3 tür olduğu için uymaz diyoruz. 3 tür atom olduğu için. İkincide basit formülleri aynı olduğu için uymaz diyoruz. Üçüncüde 3 farklı tür element olduğu için Yine uymaz. Ama dördüncüsü uyar diyoruz. Dolayısıyla cevabımız yalnız 4 olmaktadır diyoruz. Son sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. 17. sorumuza bakıyoruz. Evet. Hemen baktığımızda yine bileşiğin birinci bileşikteki x'in y'ye oranı, ikinci bileşikteki x'in y'ye oranı verilmiş. Hemen şu tabloyu oluşturuyoruz. Formül diyoruz. X, Y ve formül diyoruz. Birinci bileşikte x'e bakıyoruz. 7 gram x, 2 gram y. Bileşiğin formülü x, y. İkinci bileşik baktığımızda 7 gram x, evet. İkinci bileşikte 3 gram y var. İkinci bileşiğin formülüne de XA, Y, B olsun diyelim. Şimdi x'ler eşit verilmiş. Şu formülde de x'ler eşitlemek için birinci bileşiği A ile çarpalım. Y'lerin oranını yazalım. A bölü B eşitmiş buradaki y'lerin oranı 2 bölü 3. Buradan A yerine 2 yazarsak x2, B yerine de 3 yazdığımızda x2 y3 bileşiği elde edilmiş olur. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.